Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, saatlerimiz on sekiz yirmi altıyı gösteriyor. Piyasalar kapandı. İnternetle ilgili sorunlar yaşadığım için, e, video biraz geç bugün arkadaşlar. Daha erken yayın yapmak isterdim. Biliyorsunuz gündem oldukça yoğun. Piyasalarda güzel şeyler olmuyor. Biliyorsunuz, e, dün ne konuşuyorduk arkadaşlar sabahtan? Tabii dün akşam İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi konusu da gündem olmuştu. Ama sabah saatlerinde video yaptığımızda neler diyorduk? İşte akşam, bu akşam için, e, saat yirmi birde fed faiz kararını açıklayacak, altının yönü şöyle olacak, böyle olacak falan diyorduk ama ons tarafında tabii ki herhangi bir değişiklik olmadı. Ama asıl olan bizim piyasalarımızda sabah gelen haberle birlikte volatil hareketlerin başlamasıyla yeni bir artık gündem oluştu arkadaşlar. Aslında yeni bir gündem oluştu demekten ziyade artık piyasalarda yeni bir seyir olacak. Artık bunu nedenle tahmin edebiliriz bilemiyorum. Bununla ilgili ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Sabah saatlerinde dediğim gibi İmamoğlu gözaltına alındı. Onunla birlikte birçok kişi de gözaltına alındı. Biliyorsunuz zaten takip ediyorsunuz mutlaka. Tabii piyasalar bunu oldukça sıkıntılı bir şekilde algıladı. Bu durum hiç normal olarak görülmedi. Her zaman böyle olur. Zaten haber akışları, e, emtialar üzerinde, işte, e, döviz üzerinde, borsalar üzerinde etki yapar. Genelde beklenmedik bir şey olduğu zaman da düşüşler sertleşebilir, volatilite olabilir. Bunlar aslında bu gelişen olayların karşısında doğal olarak karşılanmalı. Şu anda otuz yedi lira seksen sekiz kuruş dolar T L kuru. Fakat kırk bir T L'leri bile aştığını gördük gün içerisinde. Özellikle haberlerin ilk geldiği saatlerde piyasalar açıldığında dolar T L kurunda böyle bir tepki gördük. Daha sonrasında Merkez Bankası'nın müdahalesiyle ki, e, Mehmet Şimşek açıklama yaptı. E, piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken her şey yapılıyor dedi Mehmet Şimşek. Tabii bunun nasıl yapıldığını, dolar T L'nin ateşinin nasıl düşürüldüğünü önümüzdeki günlerde, e, daha net bir şekilde anlayacağız. Şu anda bu haliyle bile dolar T L kuru otuz yedi lira seksen sekiz kuruş, yüzde üç nokta yirmi dokuz bir, e, yükseliş kaydetti bugün. İşte grafikte de gördüğünüz gibi kırk bir lira on kuruşa kadar yükseldi. Ardından geri çekilmeleri gördük müdahale sonrasında. Hatırlarsanız geçtiğimiz videolarda arada söylüyorum. İşte bunları bunları tahmin ediyoruz ama, e, eğer ki beklenmedik bir durum olursa, ki buna piyasalarda siyah kuğu deniyor. Siyah kuğu ortaya çıkarsa hiç beklenmedik şeyler olabilir. Sizin baktığınız grafikte, temel analizde, teknik analizde hepsi bir anda çöp olur arkadaşlar. Piyasa gelişen olaylar karşısında kendi yönünü bir anda belirlemeye çalışır. Bugün de o günlerden biriydi. Bunun öngörülmesi imkansızdı.
Altın yatırımcısı için gram altında yükselişleri gördük. Dolar T L'de yükselişleri gördük. Borsa tarafında inanılmaz bir çöküş vardı arkadaşlar. Devre kesiciler defalarca e, devreye girdi ve inanılmaz bir çöküş yaşadık borsa tarafında. dokuz bin sekiz yüz altmış puandan kapattı. yüzde sekiz nokta yetmiş iki bir düşüş vardı BIST yüz endeksinde bugün. dokuz bin sekiz yüz altı seviyesine kadar geri çekilmeyi gördük borsa tarafında. Şimdi hani dolar T L'yi söyledik, borsayı söyledik. Hepsinde farklı farklı etkiler gösteriyor. Peki bu ne kadar devam edecek? Arkadaşlar bunun devam etmesi veya eski haline gelmesi çok kolay olmayacak. Özellikle dolar T L tarafında bu durum biraz daha sürebilir. Borsa tarafında da aynı şekilde e, birkaç gün böyle devam edebilir. Bunlar tamamen ne teknik analize e, bağlı bir şey ne de öngörüye bağlı bir şey. İçerideki gelişmeler nasıl olacak? Tamamen buna bağlı olarak göreceğiz arkadaşlar. Hem borsadaki hareketleri hem de dolar T L kurundaki hareketleri bundan sonraki gelişmelere bağlı olarak takip edeceğiz. Tabii ki burada pek çok yatırımcı çok zor durumda kaldı. Özellikle borsa tarafında sıkıntıya giren, kaldıraçlı işlem yapan pek çok yatırımcı sıkıntıya girdi diye düşünüyorum. Çok fazla bunları irdelemenin bir anlamı yok. Siyah kuğu çıktı, olan oldu. Bundan sonra da artık haber akışlarıyla yön belli olacak. Ne söylesek boş arkadaşlar. Diğer taraftan dünyada neler oluyor? İsterseniz bir ona bakalım. Ons tarafında üç bin otuz bir dolar şu anda yatay bir seyir var. yüzde sıfır nokta sıfır sekiz bir geri çekilme, yani yatay negatif diyebiliriz. Tamamen saat yirmi birdeki Fed'in faiz kararını bekliyorlar. Bütün piyasalar zaten Fed'in pas geçeceğini biliyor. Ama yine de önemli olan ne? Powell ne söyleyecek konuşmalarında? İleriye dönük ne mesajlar verecek? Faiz indirimlerinin önünü açacak mı? Piyasalar e, zaman zaman iki faiz indirimi, zaman zaman da üç faiz indirimi beklerken e, şahin bir konuşmayla bunları tamamen bire mi indirecek Powell? Piyasalar tamamen buna bakacak. Güvercin konuşmasıyla birlikte ons tarafında da yükselişleri anında görebiliriz arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Gram tarafına geldiğimizde bugün gün içerisinde gram, gram altın dört bin T L'yi de geçerek dört bin on bir T L'ye kadar yükseldi. Şu anda da üç bin altı yüz doksan beş T L. Yükselişin nedeni tamamen dolar T L kurunun bir anda kırk bir T L'nin üzerine atmasından dolayıydı. Daha sonra dolar T L'nin tansiyonu düşürüldükten sonra bu seviyelere geldi. Şu anda bile yüzde üç nokta yirmi altı bir yükseliş var gram altın tarafında. Şimdi ne olur bundan sonra diye söyleyecek bir şey yok. Zaten az önce söyledim. E, gelişmelere bağlı olarak dolar T L kurunda e, aşağı veya yukarı yönlü bir hareket gram altını da ya aşağı ya yukarı yönlü hareket ettirecek. Bir de bu akşam gelecek olan Fed'in faiz kararıyla birlikte e, ons altında bir yükseliş olursa bu yükselişler biraz daha yukarı yönlü hareket edecek. Tam tersi şahin bir konuşma olursa o zaman ons altında geri çekildiği için gram altında yine bir geri çekilme olacak. Yani bundan farklı da bir yorum yapmak e, mümkün değil. Ama gram altın yatırımcısı için Artık bundan sonrası dolar T L'den gelen bu desteğin ne kadar geri çekileceği önemli. Çok fazla geri çekileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden gram altınımıza sahip çıkacağız. Satmayacağız. Eğer ki orta ve uzun vadeli yatırımcıysak ama bu yükselişler bana yeter artık ne olacağını bilmiyorum diyorsanız e, kar realizasyonu bir miktar yapmak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Onun kararını tamamen siz vereceksiniz arkadaşlar. Hele alım için çok fazla önerilecek seviyeler değil arkadaşlar. Şu anda zirvede zaten hiçbir şey zirveden alınmaz diye her zaman söylüyoruz. Bu yüzden temkinli olmakta, biraz piyasayı geriden takip etmekte fayda var. Gümüş tarafına baktığımızda ons gümüş otuz üç dolar elli üç sent seviyesinde bir miktar geri çekilme var. Bu akşam Fed kararıyla birlikte belki de toparlanmaları görürüz. Dün biliyorsunuz otuz dörtler seviyesinin de üzerine çıkmıştı. otuz dört dolar seviyesinin üzerine çıkmıştı. Bugün onstaki, ons altındaki yatay seyir ons gümüşe biraz daha fazlasıyla yansımış gibi görünüyor. Gram tarafında gümüşün oldukça güzel bir seviye. Çünkü neden? Dolar T L kurunun yükselmesinden dolayı kırk lira seksen dokuz kuruş, yüzde bir nokta doksan dört, yüzde ikiye yakın bir yükseliş var. Buralarda da bir miktar kar realizasyonu yapmak isteyen arkadaşlarımız yapmak isterlerse yapabilirler. Tamamen onların tercihi. Yükselişler de geri çekilmeler de olabilir diyemeyeceğimiz günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden enine boyuna düşünüp kendi kararınızı kendiniz vermenizde fayda var. Orta ve uzun vadede zaten şu andaki seviyelerin oldukça üzerinde beklentilerimiz var. Hem altın tarafında ons ve gram tarafında hem de gümüşün ons ve gram tarafında yıl sonu itibariyle beklentilerimiz şu andaki yüksek seviyelerin de oldukça üzerinde olduğunu düşünürseniz bir maceraya girmeye de gerek olmadığını orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız anlayacaksınız diye düşünüyorum. Dünya tarafından devam edelim. A B D borsaları tarafında temkinli bir açılış var. yüzde birin altında bir yükseliş var. Tabii yön dediğim gibi Fed'in faiz kararından sonra burada da belli olacak. Bitcoin tarafında düne nazaran biraz daha yükselişlerin olduğunu görüyoruz. seksen dört bin seviyesinin üzerine attı. seksen dört bin dolar seviyesinin üzerine attı. Yine aynı şekilde Fed'in faiz kararı burada da düşüş ya da yükseliş yönünde etkisini gösterecektir. Yurt dışı, yurt dışı piyasalar Fed'in faiz kararını bekliyor. Son olarak bizim piyasalarımızla ilgili e, söyleyecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi haber akışlarına dikkat edeceğiz. E, borsa tarafında daha da düşer mi, çıkalım mı? Arkadaşlar bunun kararını siz vereceksiniz. E, güzel haberler gelmesiyle birlikte borsa hızlıca toparlanabilir. Fakat e, gelişmeler yine aksi yönde devam ederse borsa tarafında geri çekilmeler biraz daha olabilir. Bunu söylemenin, bilmenin, tahmin etmenin hiçbir e, yolu yok. E, tamamen kahin olmak lazım. Bekleyip görmekte, zararda olan arkadaşlarımızın da ani panik hareketler yapmamasında fayda var. Hiç belli olmaz. Bakarsınız yön yukarı devam edebilir. Bu yüzden yükselişlerin başladığını, daha da ileri Bileceğini düşünürken özellikle Avrupa Birliği ile birlikte entegrasyonun oraya yapabileceğimiz ihracat beklentilerinden dolayı yükseliş beklerken işte bu gördüğünüz siyah kuğu tamamen olayı tersine çevirdi. Panik yapmadan borsa yatırımcısı için söylüyorum. Altın ve e, döviz yatırımcısı için çok fazla söyleyecek bir şey yok ama borsa yatırımcısı e, panik yapmamalı bence. Eğer ki orta ve uzun vadeli yatırımcıysa, yatırımcıysalar eğer e, biraz sakin olup iyi düşünüp ona göre karar vermelerinde fayda var. Evet arkadaşlar, umarım e, yarın e, daha güzel bir güne uyanırız. Şimdilik hepinize e, mutlu akşamlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.